Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum, misafirim Betül. Betül hoş geldin kanalıma.
Hoş buldum hocam.
Biz de Betül'le yaklaşık olarak bir aydan beri çalışıyoruz. Betül süresiz deneme çözdüğünde 55-67 arasında bir netle başladık. Öyle diyeyim sizlere gençler. Şu anda en yüksek neti olan 70 nete çıktı. Tebrik ederim dostum.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Vallahi bir ay oldu değil mi tam olarak? Yaklaşık bir ay oldu herhalde seninle başlayalı.
Evet. Bir ay olacak yani. Bu hafta sonunda bir ay olacak.
Aynen. Aynen öyle Betül'üm. Betül beni nasıl keşfettin? Nasıl oldu? Bu netleri hedefliyor muydun? Bir anlat bakayım bir.
Hocam bu benim ikinci mezunluğum. Ben aslında ilk mezuna kaldığım sene sizi takip ediyordum. Ama işte o sene ben çok ders çalışamadığım için hani sallamıştım artık o seneyi yani. Ama bu sene 4 ay kala yani geçen ay ben dedim artık bir şeyler yapmam gerekiyor. Netlerim yüksek değildi aslında. 55-60 arası diyorsunuz ama yine de o kadar iyi değildim. Dedim artık bir şeyler yapmam lazım. Hemen YouTube'a girdim. Size hemen mesaj attım, ulaştım. Öyle başladı hocam.
Peki Betül bu netlere çıkacağını tahmin ediyor muydun bir ay kadar sürede?
Ya asla asla. Hayır, hiç tahmin etmiyordum yani.
<laughs>
Yani ben artık Haziran'da 70'i görürüm diye düşünüyordum.
Yok, yok ya aynen öğrenci benim biliyorsun Betül WhatsApp'ta da ben çok hani fotoğraf atıyorum. Hani netleri yükselen öğrencileri atıyorum.
Evet.
Hatta bugün az önce attım. Mehmet onu da video çekmiştik hatta. 109 net yaptı Msü 2020'den. Aynen. Yani yüzün üzerinde olan bayağı öğrencim var ama galiba Mehmet herhalde Türkiye'de ilk yüzü zorlayacak gibi. Onu da video çekmiş. Çünkü o da çok güzel netlerini arttırmıştı. Ben hani herkese video çekemiyorum. Hani zamanım olmuyor. Sana de böyle biraz teşekkür ederim. Hani beklettim.
Hı hı.
Kusura bakma bir işim çıkmıştı. Aslında ya Betül aslında ben şöyle görüyorum bunu.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Ben deneme analizi yapıyorum ya sizin. Hani ona ben bayağı bir zaman harcıyorum. 30-40 dakika kadar soruyu nasıl çözmüş, hangi konuları biliyor, neler yapıyor falan diye. Ondan sonra size konu vermeye başlıyorum ben. Hani burada şunu söylemek istiyorum dostlar, hani yorum atıyorsunuz ama arkadaşlar plan program harbiden kişi özel yapıyorum ben. Hani mesela Betül de burada. Ben Betül hazır plan program vermiyorum.
Evet, aynen öyle.
O haftayı değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Ne yaptın, ne ettin, onu bana anlatıyor. Benim bir onun üzerinde bir gidişatım var. Kendi hedefleri doğrultusunda bir planlama yapıyorum. Ona göre gidiyoruz. Hani inanın gençler hani ben kimse yani hazır plan program vermiyorum. Zaten öyle plan program olsa kimsenin burada neti artmaz zaten dostlar. Bunun özelliği bu aslında.
Kesinlikle öyle.
Ama Betül ben teşekkür ederim dostum. Zorluyor muyum sence?
Yani aslında ilk hafta çok zorlandım. Verdiniz bana programı. Anneme de dedim ben ne yapacağım? Nasıl yetiştireceğim bunu? İlk hafta çok strese girdim. Aşırı stresliydim. Ama sonradan alıştım yani.
Aynen, aynen öyle. Ya ilk hafta aslında şu oluyor öğrenciler. İlk iki hafta aslında biraz düzenli çalışmak, bir de sorumluluk hissediyorsunuz bana karşı. Hani adam bunu verdi.
Kesinlikle o çok önemli.
Hani ben bunu bu haftaya kadar görev verdi. Hani konuları verdi. Ben bunu nasıl bitirmem lazım? Mesela onun eyyamına düşüyorsunuz. Ben size ne kadar soru çözmeniz gerektiğini söylüyorum.
Benim yetiştirmem
Aynen. <laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar Betül'le biz bayağı konuşuyoruz.
Oldu.
Betül sağ olsun kafasına takıldığı zaman soran, öğrenen bir öğrencim. İkinci mezunun olmasından dolayı da belki de. Ama ben Betül'e inanıyorum canı gönülden. Sen söyle istersen. Hedefi neydi dostum?
Hocam benim hedefim ebelik. Ebe olmak istiyorum ben.
Aynen öyle. Yani ebelik, hemşirelik gibi değil mi? Öyle düşünüyorsun herhalde.
Yani tek ebelik düşünüyorum. Aslında üniversitem de belli de o şimdilik bende kalsın diyeyim. İnşallah kazandıktan sonra.
İnşallah, inşallah, inşallah Betül'üm. Yani gayet çok da çok iyi gidiyorsun. Arkadaşlar hani Betül'e de soracağım şimdi günde nasıl geçtiğini falan da. İnanın benim öğrencilerim çok çalışıyor. Hani bunu açık ve net söyleyebilirim size. Çünkü ben onları çok çalışmalarını istediğim için çok konu veriyorum. Zorluyorum onları. Onlar da sağ olsun belki kapattıktan sonra burun kırın ediyorlardır <laughs> ama Allah razı olsun. Hani ellerinden geleni de yapmaya çalışıyorlar. O konuda ona teşekkür ediyorum. Betül senin nasıl geçiyor bir günün? Hani netlerin arttı. Mesela planlamanı nasıl yapıyorsun? Hani nasıl çalışıyorsun? Bir anlat istersen arkadaşlarına sen de.
Hocam ben erkenden kalkıyorum. E, paragraflarımı falan çözüyorum. Paragraf, problem, klasik olduğu gibi.
Hı hı.
Hemen konu çalışmaya başlıyorum. Hemen soru çözmüyordum. Önceden ben hep direkt soru çözüyordum. Sabahları direkt beynimi dolduruyordum yani. O açık bir şekildeyken. Ama şu an ilk önce konu çalışıyorum. Çalışıyorum, çalışıyorum. Sonra saat 3 gibi, 4 gibi falan artık soru çözmeye başlıyorum çalıştığım konularla ilgili. Öyle gidiyor benim günüm. Biraz yoğun gidiyor. Bazen çalışmadığım oluyor. Yani size burada söyleyeceğim ama <laughs> bazen kaçıyor.
Aynen aynen. Ama zorluyorum ya, haklısınız.
Ama
Yani 3 ay kaldı bir türlü hani aynen 3 aydan sonra inan her şey bitecek yani.
toparlanıyorum ama hemen.
Ya o kapıdan içeri girin de inan önünüz açık olacak ondan sonra. Yani işin aslında zor tarafı burası bence. Zaten üniversiteye girdikten sonra artık ondan sonra kişisel olarak kendinizi geliştirmekten geçiyor her şey. Hani sen oraya kapıdan girdikten sonra eğer kendini geliştirmezsen, girdiğin gibi çıkarsan da yani sıkıntı.
Aynen.
Yani şu an Türkiye'de artık her meslekten, her meslek grubundan çok fazla insan var. Hani aranan insan olmak istiyorsan hangi işi yapıyorsan yap, ben buna inanıyorum. O işi en iyi elinden gelince yapman lazım.
En iyi şekilde.
Aynen dostum. Yoksa çünkü bu iş olmaz yani hani.
Kesinlikle.
Sizler nasıl bana ulaşıyorsanız hani beni buluyorsanız sizler de hani elinizden geleni yapmanız lazım. Hani ben inanın Allah hani belki de Allah razı olsun diyorsunuz zaten sürekli olarak diyorsunuz da hani elimden gelen her şeyi yapmaya özen gösteriyorum.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Çünkü ben kendim de hırslı bir adamım. Bence biraz ondan dolayı belki böyle başarınız artıyor. Hani aman bana ne yani verdim geçtim gittim yapmıyorum, takip ediyorum sürekli. Ben aslında buna bağlıyorum biraz da başarınızı.
Kesinlikle aynen.
Ama yani sizler de gerçekten hani bana katlanıyorsunuz <laughs> öyle diyeyim yani. Ben bazen hani <laughs> ya bazen konu veriyorum ya Betül, harbiden diyorum bunu.
Estağfurullah hocam.
Ya bazen içimden gülüyorum böyle. Ya diyorum çocuklar bunu nasıl yetiştirecek falan diyorum. Ama ondan sonra şu aklıma geliyor.
Arada öyle biraz oluyor.
Aynen, aynen ama şu aklıma geliyor. Yani Kendinizi hep ders çalışmak yani hissiyetinde olun hani böyle. Ya şu yetişecek, şunu yapmadım, bunu yapmadım. Hani ben sizin konularınızı bitirtirsem 5 günde 2 gün borçlarsınız. Hani o 2 günü ben sonra zor toparlarım. Ama ben size hani saat olarak konu veriyorum. Biliyorsunuz hani sizler tabii onu görmüyorsunuz ama ben burası bir konu verirken yanına saat yazıyorum. Hani haftalık olarak mesela 50, 55 saat, 60 saat, işte 45 saat sizden gelen raporlara göre ben o saatleri ayarlıyorum. Ona göre size plan program yapıyorum zaten. Hani o konuları ben hani ona göre dağıtıyorum. Ve sizler de yani Allah razı olsun hani cidden çok iyi çalışıyorsunuz. Yani Betül yani ben biliyordum aslında senin artacağını ama sen biraz ilk başlarda stresliydin. Hani mezunluğun verdiği psikolojiyle belki de.
Ayça ben evet ben çok stresliydim ve mutsuzluğa aşırı kapılmıştım.
Değil mi? Süreç öyleydi.
Yani olmayacak diyordum. İkinci mezun senem olmasına rağmen ama ilk defa çalışıyorum. Yani ben sağlık meslekten mezun oldum ben. Matematik yok, kimya yok, biyoloji yok.
Evet.
Olmaz diyordum yani ikinci mezun senem olmasına rağmen.
Yok yok olacak inşallah ya.
Ama ne olacak inşallah.
Aynen olacak inşallah. Vallahi Betül ben çok memnun oldum. Ha şimdi şunu soracağım sana dostum hani.
Ben de.
Sendeki bu netleri arttırmadaki en büyük faktör sence ne oldu? Hani ne yaptın da sence bu netlerin arttı?
Hocam ben çalışıyordum. Yani bu zamana kadar yatmadım sonuçta. Çalışıyordum ama verimli çalışmıyordum. Hep yani deneme yapıyordum. 55, 50, 55, 50 şeklinde gidiyordum. Sonra siz işte sizinle tanıştıktan sonra hani plan program tam uymaya başladım. Bir sorumluluk bilinci oluştu bende. Tekrarlar özellikle bu 70 70,5 net yaptım ya. O da tekrardan sonra oldu. Tekrarlar çok önemli gerçekten. Ben hiç tekrar yapmıyordum. Hatta tyt hiç çalışmıyordum açıkçası. Hiç çalışmıyordum. Aralıkta bitirmiştim ve tyt benim için bitmişti.
Aynen. Ya tekrar haftası gerçekten ben zaten size sana demiştim de onu da. Eğer tekrar haftasını doğru dediğim gibi geçirirsen netlerin artacağını ben zaten tahmin ediyordum.
Evet.
Çünkü bilgi var öyle bir şey ki Betül. Hani öğreniyorsun yarım kalıyor mesela. Onu o tekrar yapıyoruz diye biz. İşte orada tam olarak oturtturuyorsun onu. Hani zaten öğrenciler onu yapıyor.
Aynen.
Mesela konuya çalışıyor hemen meyvesini istiyor. Öyle olmaz ama bilgi aynı çayı demlersin beklersin ya. Hani zamanla oturur. Gerçekten bak bilgi de aynı o şekilde oluyor. Zamanla oturuyor ama tam oturuyor. Ben inanıyorum Betül'üm inşallah yani çok çok daha iyi olacak. Hani bir ay gibi sürede hani yaklaşık 15 net arttırdın. Benim yani hedefim en yüksek. Hani sana şu neti deyince bırakacağım diye bir şey yok bende. Yapabileceğimiz en yüksek kadar inşallah yolumuz var. Ben inanıyorum, yapacağını inanıyorum zaten senin. Beni kırmadın. Teşekkür ederim, katıldın. Buradan arkadaşlarına, sevgili rakiplerine ne tavsiyede bulunursun?
Ben teşekkür ederim hocam.
Onu da söyle, sonra da kapatalım.
Ben diyorum ki mezuna kalmayın.
Aynen öyle değil mi?
Kesinlikle kalmayın. Mezunluk çok zor bir şey.
Evet.
Benim ailem maddi manevi her zaman bana destek verdi ama Ama mezunluk yine de kötü. O stresi şu an korona var, evet insanlar gezemiyor ama yine de gezebilirdim, dışarı çıkabilirdim, kafam rahat olabilirdi. Ama şu an ders çalışıyorum yine. Mezuna kalmayın, ders çalışın.
Değil mi? Aynen öyle. Ya insanlar şunu düşünüyor bazen. Şimdi bana da geliyor mesela. Hatta ben geçen video çektim bununla ilgili. Hani mezuna kalmak isteyenler de belki izlediysen. Yani 3 ay kalmış, 4 ay kalmış ben yapamam diyor. Ya ben de dedim ki bir 3 ay 4 ay kala bir çalış. Seneye yine mezuna kalırsın. En azından ne yapacağını gör. Hani çünkü seneye de bu stres yaşayacaksın.
Aynen öyle.
Seneye de bu zamanlar gelecek. Yani bizim insanımız bazen kolayı tercih ediyoruz. Hani biz psikolojik olarak böyle. Sanki mezuna kaldım daha çok ders çalışacağım, daha çok zamanım olacak ama öyle olmuyor. İnsanlar yoğunken daha iyi ders çalışıyor bence. Hani ben öyle olduğunu düşündüğüm için de ben de mezunken kazandım ama ben bir de şunu da söyleyeyim sana Betül. Benim mezun aldığım puan düştü. <laughs> Onu da söyleyeyim sana hani. Yani bir de düşürdüm ben bir de puanımı hani. Çünkü insan alışıyor aralığa kadar.
Evet evet öyle olan da var.
Aralığa kadar alışıyor yatışa. Yani ne de olsa zaman çok okula gidiyordum o saatte ders çalışırım falan ama öyle olmuyor. Buradan da çok güzel bir şeydi aslında. Teşekkür ederim sana Betül hani. Arkadaşlar hani Betül arkadaşın dediği gibi yani mezuna kalmak stresini daha çok arttırır. Açık net söyleyeyim bunu.
Kesinlikle.
Kendinize olan güveniniz daha çok azalır. Ha zamanınız çok evet olumlu yanları var ama inanın o olumlu yanları kullanmamız çok zor oluyor yani kullanamıyoruz hatta neredeyse. Daha da strese giriyoruz aslında. Ya mezuna kaldım, şimdi aileme ne diyeceğim, arkadaşlarım kazandı, şöyle böyle derken bunları düşünüyorsunuz. Vallahi Betül teşekkür ederim. Hani çok güzel şey söyledin aslında. Benim de istediğim bir konuydu aslında.
Teşekkür ederim.
Denk geldi. Arkadaşlar aynen bu sene elinizden gelen her şeyi yapın. Sınavda ne olacağını bilemezsiniz.
Ondan sonra düşünürsün.
Aynen öyle. Sizlere teşekkür ediyorum hani beni dinlediğiniz için de gençler. Betül'üm ben teşekkür ederim sana da. Beni kırmadın katıldığın için. Sen yayından çık istersen ben kapatayım yine görüşürüz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Tamam mı dostum?
Tamam hocam. Tamam. Görüşürüz.
Kendine çok iyi bak, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar Betül'le de biz yaklaşık olarak tam bir ay oldu aslında. Yani ilk konuştuğumuz günü hatırlıyorum. Çok böyle o konuyu açmak istemedim ama Betül çok ciddi anlamda güvensizlik yaşıyordu kendi üzerinde. Hocam olacak mı, yapabilecek miyim? İşte benim ikinci mezunluğum, ben işte şöyle yapıyorum olmuyor, böyle yapıyorum olmuyor. İşte kendinizin de dediği gibi aslında planlı programlı olmak ve biraz da kendilerini bana karşı sorumlu hissettikleri için Allah razı olsun hepsinden. Beni kırmıyorlar. Hani kırmıyorlar derken aslında tabii kendileri için ders çalışıyorlar ama yine de sıkı ders çalışıyorlar arkadaşlar. Ben gerçekten zorluyorum. Hani bunu size açık ve net söyleyeyim. Zaten başarı böyle geliyor. Yoksa diğer türlü gelmiyor dostlar. Ben 9 yıllık öğretmenim. Deneyimim bu olduğu için ben bunu size söylüyorum rahat bir şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.